Evet sevgili dostlar, rüyada Recep Tayyip Erdoğan'ı görmek, rüyasında Recep Tayyip Erdoğan'ı görmek ne anlama gelir, ne demektir?
Rüyalar gerçek mi? Görülen her rüyanın cevabı.
Rüyada Recep Tayyip Erdoğan'ı görmek en hayırlı rüyalardan birisidir.
Rüya tabiri.
Çünkü devlet ekranından birini görmek rüya sahibine büyük nimet sunan, rızkı, bereketi ve işlerinde yükseleceğinin habercisi olarak yorumlanır. Rüyada Recep Tayyip Erdoğan'ı görenin bereketi, şansı ve kısmeti genişler, yaptığı işlerden kazancı bollaşır ve rızkı artar.
Görmüş olduğumuz rüyaların cevapları.
Bu rüya, rüya sahibinin memuriyet hayatına geçeceğinin de müjdesi olarak verilir. Çünkü rüyada devlet büyüğü görmek, izzeti makamda yükseliş demektir. Rüyasında, rüyada Recep Tayyip Erdoğan'ı görmek tabiri ve rüya yorumu yap. Bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.